Şu var ya şu. Şu beni illet etti ya. İllet etti. dört ay önce aldım bunu. Kaç defa açabildim? Çantamda geziyor. Kaç defa açabildim? İki kere. Sadece iki kere. Onda da bir tane arkadaşımdan yardım istedim. O açtı. Bakın açılmıyor. Ya şuraya bir çentik yap. Allah aşkına ya. Ambalajı şuraya bir çentik yapsan. Tırnağım da var. Tırnağım da girmiyor oraya. Şuraya bir çentik yapsan bu açılacak yani. Markası da gözüktü ama reklam değil. Şöyle kapatayım. Bu metal arkadaşlar. Burayı böyle şişe açacaklarıyla mı kıstırıp denemedim? Makaslarla mı denemedim? Bıçaklarla mı denemedim? Olmuyor. Arkadaşın nasıl açtı diyeceksiniz. Çabasız açtı. Şöyle yaptı, bıraktı, açıldı. Bu kadarcık. Çabasız da deniyorum, olmuyor. Çabasız da deniyorum. Burayı bükmeye çalışıyorum. Bu sefer formu değişiyor falan. İçi dolu bunun ya. dört